Hepsi özel sektör, AKP yandaşı işverenlerin temsilcisi, iş takipçisi olarak buralarda görev yaptılar. Ama bunları gelip sizlere paylaşması gereken İktidar Partisi il ve ilçe yöneticileri, belediye başkanları gelip bu doğru bilgileri size vermediler. Buraya herhangi bir kamu kurum ve kuruluşuna işe alınacak emekli kardeşim gidip de AKP ilçe başkanlığına veya belediye başkanlığına müracaat etmek istediğinde sadece ona şu soruyu sordular. Partimize üye misin? Kaç kardeşin var? Annen baban sağ mı? Evimizde kaç kesmen var? Örnek söylüyorum 5 kişi. Getir 5 kişiyi partiye kaydettir. Ondan sonra bakalım dediler. Hala böyle devam ediyor. Ama bu kayıtları yaptırıp hemen AKP üyesi yapıldıkları halde işe alınmayan, işe alındıysa onun ailesindeki diğer bireyleri sömüren anlayışın bilgiler ve belgeler elindedir. Buradan uyarıyorum. Emet'te Kütahyalı gibi davranacaksınız. Emet'te sadece AKP'de iş var diyenlere günü geldiğinde hepsinin hesabını sormak bizlerin boynunun borcudur. Ama biz kol kırılır, yer içinde kalır anlayışıyla bunu ulusal bazda taşımadık. Sadece Emet'te konuşuyorum bunu. Başka yerde konuşmadım. Ama buradan uyarıyorum. Emet'teki her hemşerim bu memleketin öz be öz Anadolu çocuğu, Türk çocuğu ve anasının ak sütü gibi işe girmenin helal olduğu bir çocuk. Konuşuyorum bunu. Başka yerde konuşmadım. Ama buradan uyarıyorum. Emet'teki her hemşerim bu memleketin öz be öz, ana öz çocuğu, ana Türk çocuğu ve anasının ak sütü gibi işe girmenin helal olduğu bir çocuk. Bunu sadece AKP'li olmak kaydına bağlayanlara uyarıda bulunuyorum. Eğer bu anlayış devam ederse bunların sicillerinin ne olduğunu tek tek ulusal basına çıkacak. Burada bu zor ama çok ağır olan eleştiri yapmak zorundayım. Emet'i hep kullandılar. Değerli hemşehrilerim, soruyorum size. Nerede Emet'in yolları? Her seçimde bunları biz burada gazel dinlemiyor muyuz? Gelen AKP'li milletvekili, il başkanı, ilçe başkanı, belediye başkanı, işte ihaleye çıktık. Emet Tavşan arası yapılıyor, Emet Hisarcık yolu yapılıyor, Emet Gediz yolu yapılıyor demediler mi size? Nerede bu yollar? Nerede bu yollar? Onun için bunların hesabını hep soracağız. Ama bu hesabı Anadolu insanının temsilcileri olarak inanıyorum ki önce emekli hemşehrilerimiz olacak. Arkadaşlarım, bir başka konu, özellikle Emet ilçemizde zaman zaman hemşehrilerimizin problemlerini bize aktaran, bu konuda yaptığımız mücadeleleri sizlerle paylaşan Emet'teki çok az sayıda olsa basın temsilcilerimize. Onlara da bir teşekkür etmek istiyorum. Siz de bizi her zaman buluşturan, görüştüren, aramızdaki diyaloğu sağlayan bu değerli hemşehrilerime bir kez de sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sadece seçim zamanında gelip sizlere oyunuzu almak için her türlü yalanı, yanlışı aktarıp, günü kurtarıp milletvekili seçildikten sonra da Emet'i unutan AKP'li vekillerle sizleri unutmayan sizin evlatlarınızın size verdiği hizmetleri ancak bu sayede karşılaştırabiliyoruz.